Finberg Yönetim Kurulu üyesi İhsan Ergin'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçiyor zirve? Bir değerlendirebilir misiniz? Bu kaçıncı katılışınız?
Vallahi zirveye herhalde bugüne kadar bir kere kaçırmışımdır. <laughs> iki bin on dört yılından beri katılıyorum. Ee, bu sefer çok başarılıydı. Hem yani iyi bir kitleyi bir araya toplanmış hem de özellikle içeriklere dikkat edilmiş. O da çok güzeldi. Sorular iyiydi. Ee, keyifli bir zirve yaşıyoruz.
Pandemide özellikle startupların hem Türkiye'de hem dünyada çok fazla yatırım aldığına şahit olduk. iki bin yirmi iki yılında ekosistemi bir genel olarak bize değerlendirebilir misiniz? Startup girişimcilik ekosistemini.
Tabii yani pandeminin bir etkisi oldu. O da şu, insanlar eve çekilince teknolojinin önemi arttı. Teknolojinin önemi artınca startup ekosistemi bundan bir yararlandı. İkinci kısım büyük fonlar, özel fonlar, yani bu private equity dediklerimiz genelde perakendeye ve endüstri şirketlerine yatırım yapıyorlardı. E onlar kapanınca yatırım yapacak yerler, onlara ne para harcayacaklar bilemedikleri için parayı venture capital dediğimiz girişim sermayesi dünyasına akıttılar. O da girişimlere gitti. İki. Üç, parayı harcayacak yer yok. Bu durumda da para bolluğu yaşandı. E o para bolluğu yine bu dünya artınca hem değerlemeler çok yükseldi hem de girişimler yatır, yeterli paraları bulabildiler rahat rahat. Ama şimdi pandemiden sonra dünya tekrar normalize olmaya başlayınca para eski yerlere geri döndü. Zaten bir para daralması da var. V C girişim dünyası için bir zor bir dönem bekliyor bizi. Bir de değerlemeler çok hızlı yükselmişti. Gereksiz de bir yükselme vardı. Şimdi oradan da geriye dönüş var. Bu tabii bir tedirginlik yaratacak, bir belirsizlik yaratacak. O yüzden girişimcilik dünyasında yatırım devam eder. Ayağı yere basan, ne yaptığını bilen işlerle ilgili. Ama bu dönemden yararlanan işler için zor bir dönem. Ee, Türkiye açısından bakarsanız da Türkiye ekosistemi, yani yaklaşık bir on beş yıllık bir ekosistemimiz var. iki bin on yılında Türkiye'de on milyon dolar girişimlere yatırım yapılıyordu. iki bin on yedide bir hızlanma oldu ve yüz küsür milyon dolarlara geldik. Ama bu sene iki milyar dolarla kapatacağız girişimlere yapılan yatırımı. Burada tabii bir, bir güçlü bir Getir var gibi oyuncuları çıkarsak bile bir milyar doların üzerindeyiz. İnanılmaz bir rakam. iki bin on yediden iki bin yirmi ikiye on katı bir büyüme var dolar bazında. Bir de Türkiye'deki T L'nin değişimini düşünürseniz aslında Türk parası bazında çok büyük bir, e, değişim var. İşte bunun sonuçlarını da seneye ve öbür seneler görmeye başlayacağız. E, diğer yandan işte Trendyol, Decacorn oldu, başka markalarımız oldu. E, unicornlarımız olmaya başladı. Bu tabii aşağıdakileri motive ediyor. Yatırımcıyı da daha çok yatırım yapmaya motive ediyor. Bunun da pozitif etkisi var. Ve son başlıkta e, kamu iyi bir inisiyatifler yaptı. Ne yaptı? Bir tanesi S P K altında girişim sermayesi yatırım fonu diye bu işi düzgün yapmak ve Türkiye'de yapmak için bir yapı oluşturdu. Hem de yatırımcıyı da koruyan. E, bunlardan bugün itibariyle Türkiye'de yüz doksan adet var. Küçük küçük de olsa inanılmaz çok yatırım araçı kuruldu. Bunları da bir de şöyle kurguladı. Dedi ki eğer büyük şirketler vergi matrahının bir kısmını buraya koyarlarsa onu vergiden düşebilirler. E bu da ne oldu? E, vergiden Yatırmıyorsun, dönüp fonlara parayı koyuyorsun. Fonlar gidiyor, girişimlere para yatırıyor. Bu karlar arttıkça fonlar büyüyor. Fonlar büyüdüğü sürece para akıyor. Diğer yandan şeye de vergi avantajı da koydu. O fon üzerinden yatırım yaparsan gelir vergisini ödemiyorsun filan. İyice motivasyonu arttırdı. Son olarak da bireysel emeklilik gibi fonlara diyor ki sizin otomatik katılım sistemindeki bütçenizin yüzde ikisi kadarını bu fonlara aktarmanız lazım. Böylece girişimcilik dünyasına. O yüzden kamunun aldığı bu inisiyatifler de bizim Türkiye'de esasında bu sistemin küçülmemesini engelleyecek.
Çok teşekkürler İhsan Bey.
Ben teşekkür ederim.